Taşıma havayolları ve limanları temalı genellikle Delta olarak anılan Delta Air Lines, Inc., Amerika Birleşik Devletleri'nin önde gelen havayollarından biridir ve eski bir taşıyıcıdır. Dünyanın faaliyette olan en eski havayollarından biri olan Delta'nın merkezi Atlanta, Georgia'dadır. Bir havayolu, Delta Connection dahil olmak üzere bağlı kuruluşları ve bölgesel bağlı kuruluşları ile birlikte günde 5400'den fazla uçuş gerçekleştiriyor ve 6 kıtada 52 ülkede 325 noktaya hizmet veriyor. 5, 6, Delta, SkyTeam Havayolu İttifakı'nın kurucu üyesidir. 6, Delta, toplam yolcu ve kalkış sayısı açısından Atlanta'nın en büyüğü olmak üzere 9 merkeze sahiptir. 6, taşınan tarifeli yolcu sayısı, uçulan yolcu kilometre geliri ve filo büyüklüğü açısından dünyanın en büyük havayolları arasında ikinci sırada yer almaktadır. Fortune 500'de 69. sırada yer alıyor. 7. Şirketin sloganı, "Tırmanmaya devam ettir." American Airlines Group Inc., merkezi Fort Worth, Teksas'ta bulunan, halka açık bir Amerikan havayolu holding şirketidir. 9 Aralık 2013 tarihinde American Airlines'ın ana şirketi olan AMR Corporation ile US Airways'in ana şirketi olan US Airways Group'un birleşmesiyle kuruldu. 7. Federal Havacılık İdaresi 8 Nisan 2015'te her iki taşıyıcı için tek bir işletme sertifikası verdiğinde entegrasyon tamamlandı. 8 ve tüm uçuşlar artık American Airlines markası altında gerçekleştiriliyor. Grup, taşınan yolcu sayısı, filo büyüklüğü ve uçulan tarifeli yolcu kilometre ile ölçülen dünyanın en büyük havayolunu işletmektedir. Şirket, 2019 gelirine göre Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük 500 şirketlerinin yer aldığı Fortune 500 listesinde 70. sırada yer aldı.
9 Ancak Covid-19 pandemisinden etkilenerek yalnızca 2020'nin ilk çeyreğinde 2,2 milyar dolar kaybetti ve hükümeti kabul etti yardım. American Airlines'ın yolcu filosunu küçülttüğü bildiriliyor. United Airlines Holdings, Inc., eski adıyla United Continental Holdings, Inc., UAL Corporation, Allegiant Corporation ve orijinal olarak UAL, Inc. 4 olarak kuruldu. Merkezi Chicago'daki Willis Tower'da bulunan halka açık bir havayolu holding şirketidir. 5 UAH, United Airlines, Inc.'in sahibi ve işletmecisidir. UAL Corporation, United ile Continental Airlines arasında United'ın Continental'i satın alacağı bir anlaşmaya varıldığında, Mayıs 2010'da adını United Continental Holdings olarak değiştirmeyi kabul etti. Devralımı gerçekleştirmek için Continental hissedarları, her bir Continental hissesi için UAL hissesinden 1.05 hisse aldı, kapanış sırasında. United hissedarlarının birleştirilmiş varlığın %55'ine ve Continental hissedarlarının %45'ine sahip olduğu tahmin ediliyordu. 6. Şirketin veya bağlı havayollarının ayrıca birkaç başka bağlı kuruluşu vardır. Tamamen birleştirildiğinde, gelir yolcu milleri ile ölçülen United, dünyanın en büyük havayolu oldu. United, Star Alliance'ın kurucu üyesidir. 7 UAHIN Chicago O'Hare, Denver, Guam, Houston Intercontinental, Los Angeles, Newark, New Jersey, San Francisco ve Washington bu da büyük operasyonları var. Ek olarak, UAHS United, Çin Halk Cumhuriyeti'ne giden en büyük ABD taşıyıcısıdır ve Asya'da büyük bir operasyon yürütmektedir. 7 UAH Continental'in işletme sertifikasını ve United'ın 30 Kasım 2011'de FAA tarafından onaylanan onarım istasyonu sertifikasını kullanır. 8, 9, 27 Haziran 2019 tarihinde. Ana şirketin adı United Continental Holdings iken United Airlines Holdings olarak değiştirilmiştir.
Genellikle Southwest olarak anılan Southwest Airlines Co., Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük havayollarından biridir ve dünyanın en büyük düşük maliyetli taşıyıcısıdır. 3. Merkezi Dallas, Teksas'tadır ve Amerika Birleşik Devletleri'nde 121 varış noktasına ve 10 ek ülkeye tarifeli servisi vardır. 4. 2018 itibariyle Southwest, diğer tüm Birleşik Devletler havayollarından daha fazla iç hat yolcusu taşıdı. 5. Havayolu, 15 Mart 1967'de Herb Kelleher ve Rollin King tarafından Air Southwest Co. olarak kuruldu ve 1971'de tamamen Teksas eyaletinde bir eyalet içi havayolu olarak faaliyet göstermeye başladığında şu anki adı Southwest Airlines Co.'yu aldı. Dallas, Houston ve San Antonio arasında ilk uçuş, 6-7, 1979'da bölgesel eyaletler arası hizmete başladı ve sonraki yıllarda ülke çapında genişledi. Southwest şu anda 42 eyalette ve birden fazla Orta Amerika destinasyonunda havaalanlarına hizmet veriyor. Southwest'in iş modeli, bir aktarma merkezi ve noktadan noktaya ağ kullandığı ve ücretsiz kontrol edilmiş bagaja izin verdiği için diğer ABD havayollarından farklıdır. Filosunda sadece Boeing 737 jetleri kullanıyor. Havayolunun yaklaşık 60 bin çalışanı var ve yoğun seyahat sezonunda günde yaklaşık 4000 kalkış gerçekleştiriyor. Alaska Air Group, SeaTac, Washington, Amerika Birleşik Devletleri merkezli bir Amerikan havayolu holding şirketidir. Grup, ana hat taşıyıcısı Alaska Airlines ve bölgesel bir taşıyıcı olan Horizon Air olmak üzere iki sertifikalı havayoluna sahiptir. 4. Alaska Havayolları da McGee Air Services adlı bir uçak yer hizmetleri şirketine tamamen sahiptir.
JetBlue Airways, JetBlue olarak stilize edilmiştir, büyük bir Amerikan düşük maliyetli havayoludur ve yolcular tarafından taşınan Kuzey Amerika'daki 7. en büyük havayoludur. JetBlue Airways'in merkezi, New York City'nin Queens ilçesinin Long Island City semtindedir. Ayrıca Utah ve Florida'da şirket ofisleri bulunmaktadır. 2-1, 2020 yılında toplam gelire göre en büyük ABD şirketlerinin Fortune 500 listesinde finansal olarak 394. sırada yer aldı. 3 JetBlue günde 1000'den fazla uçuş gerçekleştiriyor ve Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Meksika, Karayipler, Orta Amerika, Güney Amerika ve Avrupa'da 100 yerel ve uluslararası uçuş noktasına hizmet veriyor. 4-5 JetBlue, 3 büyük havayolu ittifakının hiçbirinin üyesi değildir. Ancak Oneworld, SkyTeam ve Star Alliance üye havayolları da dahil olmak üzere 21 havayolu ile ortak uçuş anlaşmasına sahiptir. Ryanair DAC 13, 1984'te kurulan İrlandalı ultra düşük maliyetli bir taşıyıcıdır. Merkezi Swords, Dublin, İrlanda'dadır ve birincil operasyonel üsleri Dublin ve Londra Stansted havaalanlarındadır. Ryanair Holdings Havayolları ailesinin en büyük bölümünü oluşturur ve kardeş havayolları olarak Ryanair UK, Buzz, Lauda Europe ve Malta Air'e sahiptir. İrlanda'nın en büyük havayolu şirketidir ve 2016'da tarifeli yolcu sayısı bakımından Avrupa'nın en büyük bütçeli havayolu olmuştur ve diğer tüm havayollarından daha fazla uluslararası yolcu taşımaktadır. 14. Ryanair Group, charter uçak olarak, yedek olarak ve pilot eğitimi için kullanılan tek bir 737 ila 700 ile 400'den fazla Boeing 737 ila 800 uçağı işletmektedir. 15 Güncelleme gerekiyor, havayolu. 1997'de Avrupa'da havacılık endüstrisinin kuralsızlaştırılmasının ve düşük maliyetli iş modelinin başarısının bir sonucu olarak hızlı genişlemesiyle karakterize edildi.
Ryanair'in uçuş ağı, Avrupa, Kuzey Afrika, Fas ve Orta Doğu'da İsrail, Ürdün ve Türkiye, 40 ülkeye hizmet vermektedir. 16 şirket, kötü çalışma koşulları, 17, 18, 19 ağır ekstra ücret kullanımı, 20, 21, 22 kötü müşteri hizmetleri, 23, 24 ve kasıtlı olarak yapma eğilimi nedeniyle sık sık eleştirildi. Ücretsiz tanıtım elde etmek için tartışma yaratmak. Deutsche Lufthansa AG, Almanca telaffuz, Dit Lufthansa, genellikle Lufthansa olarak kısaltılır, Almanya'nın bayrak taşıyıcısıdır. 12 iştirakleri ile birleştirildiğinde taşınan yolcu sayısı bakımından Avrupa'nın en büyük ikinci havayoludur. 13, 14 Lufthansa, 1997'de kurulan dünyanın en büyük havayolu ittifakı olan Star Alliance'ın 5 kurucu üyesinden biridir. 15, 16 Deutsche Lufthansa AG, kendi hizmetlerinin yanı sıra, Avusturya Havayolları, İsviçre Uluslararası Havayolları, Brüksel Havayolları ve Eurowings, İngilizce olarak Lufthansa tarafından yolcu havayolu grubu olarak anılmaktadır, yan yolcu havayollarına sahip olmanın yanı sıra, Lufthansa gibi havacılıkla ilgili birçok şirketin sahibidir. Technik ve LSG Sky Chefs, Lufthansa grubunun bir parçası olarak. Toplamda grubun 700'den fazla uçağı var ve bu da onu dünyanın en büyük havayolu filolarından biri haline getiriyor. 17, 18 Lufthansa'nın kayıtlı ofisi ve şirket merkezi Köln'dedir. 19 Lufthansa Havacılık Merkezi olarak adlandırılan ana operasyon üssü, Lufthansa'nın Frankfurt Havalimanı'ndaki ana merkezindedir. 20, 21 ve ikincil merkezi. İkincil bir uçuş operasyon merkezinin muhafaza edildiği Münih Havalimanı'ndadır. 22 Şirket, 1953 yılında, Nazi Almanyası hükümetine siyasi olarak bağlı olan ve 2. Lufthansa adını ve logosunu alarak Alman bayrak taşıyıcısının geleneksel markalaşmasını sürdürdü.
Air France KLM SA, aynı zamanda Air France KLM Group olarak da bilinir, merkezi Paris yakınlarındaki Tremblay-en-France'daki Charles de Gaulle Havalimanı'nda bulunan, Fransız yasalarına göre kurulmuş bir Fransız-Hollandalı havayolu holding şirketidir. Grubun Montreal, Seine-Saint-Denis, Paris ve Amstelveen, Hollanda'da ofisleri bulunmaktadır. 3-4 Air France KLM, 2004 yılında Air France ve KLM arasındaki birleşmenin sonucudur. Hem Air France hem de KLM, SkyTeam Havayolu İttifakı'nın üyeleridir. Şirketin aynı adı taşıyan havayolları iki ana merkeze güveniyor, sırasıyla Paris Charles de Gaulle Havalimanı ve Amsterdam Schiphol Havalimanı. Air France KLM Airlines 2014 yılında 87,3 milyon yolcu taşıdı. Fraport AG Frankfurt Airport Services Worldwide, 3, yaygın olarak Fraport olarak bilinir. Frankfurt am Main'deki Frankfurt Havalimanı'nı işleten ve dünya çapında birçok başka havalimanının işletilmesinde çıkarları olan bir Alman taşımacılık şirketidir. Geçmişte firma, şehrin 130 kilometre batısında bulunan daha küçük Frankfurt Hahn Havalimanı'nı da yönetti. Hem Xetra hem de Frankfurt Menkul Kıymetler Borsası'nda işlem görmektedir. Şirketin şu anki CEO'su Stefan Schulte'dir. 2019 itibariyle, şirketin 22.514 çalışanı ve yıllık yaklaşık 3,3 milyar euro geliri var. 2 Fraport 2002'den 2012'ye kadar Bundesliga futbol takımı Eintracht Frankfurt'un ana sponsoruydu. Fraport AG ayrıca kendi işlettiği havalimanlarında ve üçüncü şahıslar tarafından işletilen havalimanlarında yer hizmetleri operasyonlarında yer almaktadır. Çoğunlukla yer hizmetleri hizmetlerini kuralsızlaştırılmış bir bağlamda yürütür. Fraport, Frankfurt Havalimanı ve Indira Gandhi Uluslararası Havalimanı'nın A380 operasyonlarına hazır hale getirilmesinde de yer aldı.
Grup ADP, eski adıyla Aéroports de Paris veya ADP, Paris Havalimanları, Paris'te, Fransa, bulunan uluslararası bir havalimanı işletmecisidir. Grup ADP, tamamı 2016'dan beri Paris Aéroport markası altında toplanmış olan Paris'teki Charles de Gaulle Havalimanı, Orly Havalimanı ve Le Bourget Havalimanı'nın sahibi ve işletmecisidir. Grup ADP 26 uluslararası havalimanı işletmektedir. TAV Havalimanları Holding'in %46,1'ine ve Schiphol grubunun %8'ine ortaktır. 2012'den beri CEO Agustin de Romanet'tir. Grup ADP, Euronext'i Paris'te, SBF 120 ve Orta 60, halka açık olan Aéroports de Paris SA şirketine aittir.